Yöneltilmiş olan suçlamalara karşı.
Emekli Orgeneral Edip Başer, iki bin altı yılında Türkiye'nin ilk terörle mücadele özel temsilcisi görevini üstlendi. Gelinen noktada P K K ve bölgeye ilişkin önemli tespitler yaptı. Büyük Kürdistan konusunda uyardı. Büyük Kürdistan'a doğru gidiyoruz. Evet, önce Türkiye Kürdistan'ını içine alacak bir Kürdistan, ondan sonra da Büyük Kürdistan. Büyük Kürdistan dedikleri Kars'tan başlıyor, Erzurum, Erzincan, Sivas ve Malatya'yı içine alıyor. Mersin'e iniyor. Mersin'de dahil olmak üzere bir harita. Peki Amerika'nın Büyük Kürdistan projesinden çıkarı ne? Artık Amerika için boğazların eskisi kadar önemi kalmadı. Amerika artık boğazları elinde tutan bir Türkiye'ye, petrol bölgelerine hakim ve İsrail'in güvenliği açısından hayati olan bir Kürdistan'ı mutlaka tercih eder. Edip Başer'e göre P K K'ya bu süreçte önemli bir rol verildi. P K K mevcut haliyle Türkiye'yi mümkün olduğu kadar meşgul eden, başka işlerle meşgul olmaktan alıkoyacak bir meşgale olarak kalsın gibi bir düşünce mi var bilemiyorum. Kuzey Kürdistan'ı, yani Türkiye ile ilgili olan bölümünü oluşturmak için P K K'ya çok önemli görevler verildiği kanısındayım. Barzani'nin ve diğerlerinin bu görevi verdiği, Amerika'nın da bunu desteklediği kanaatindeyim.